Merhaba arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız tarihi şehir arama, yani alt şehir, kaliteli, efsanevi, mükemmel, epik, bakın arkadaşlar bu şehirleri nasıl kazanırız diye sormuş. Arkadaşlar bunun tek bir püf noktası var. Sadece iyi bir şekilde <coughs> takip etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum arkadaşlar, şu an benim elimde 26 tane ipucu var. İpucunu nereden bakabiliriz dediğinizde bakın arkadaşlar. Şurada size tümü dediğimde göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar 26. Bence buradan da geldiğimizde gösteriyor. Evet, bağımlı şehir ipucusu arkadaşlar 26. Buradan en son dakikaya kadar bekleyin. Yani örnek veriyorum, istediğiniz Avrupa Epik Tarihi Generalse bekleyin. Ama şansınız, eğer küçük bir oyuncuysanız, büyük bir oyuncu değilseniz, parayla hesap almıyorsanız, yani parayla paketler almıyorsanız arkadaşlar, çünkü parayla paket aldığınızda bakın şurada bağımlı şehir ipucu sandığı arkadaşlar 10. Yani bunun içerisinde yanılmıyorsam 1000 adet ipucu veriyor size. Bu konuda paket alanlar maalesef bu oyunda biraz daha şanslı oluyor. Şöyle bir şey arkadaşlar, dediğim gibi sadece ben 5. 4. 4, 5, 6. turu bekliyorum. Örnek veriyorum Epic Japonya. Şimdideyken arkadaşlar 111.300, bakın toplam ipucu miktarı 111.300 ipucu verilmiş. Ama örneğin Efsanevi Arabistan'ı ise daha sıfır arkadaşlar. Sadece 100 kişi, 100 tane verilmiş. Öncelikle alt şehirleriniz yeşilse mavi, mavi ise de efsanevi mor. Mordan sonra da epik toplamaya başlayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi mesela efsanevi Japonya 3 tane kazandım ben buradan. Ama şunu bekliyorum. Sadece o saatte mesela arkadaşlar 7 gün 4 saat sonra bakıyorum burada. Toplam ipucum eğer 1000, 2000 ise 3000 ise buradan bir şekilde kısıyorum arkadaşlar. Buradan en sondan ipucunu verdiğimde yüzde kazanma %5, %3 ama arkadaşlar bazen 0,01 ile de kazandığım oldu. Yani bu biraz da şansınıza ait ama istediğiniz alt şehirleri buradan bu şekilde kazanabilirsiniz. Zaten kazandığınızda arkadaşlar bu turun sonunda size bildirim olarak geliyor ve açıklanıyor. Böyle çantanızda bir tane anahtar geliyor. Açtığınız zaman gidip alt şehrinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sorularınız olursa sorunuzu sormayı yorum olarak unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.